Bulunmak isterdim. Çünkü böyle bir tabloya eğer bir yürütme olarak biz müsaade edersek, bu yürütmeye bu görevi veren halkımız başta olmak üzere biz milletimize, tarihimize karşı çok ciddi bir sorumluluk içerisinde oluruz. Onun için de bundan sonraki sürece yönelik bu kararlılık Taksim Meydanı ile alakalı, Gezi Parkı ile alakalı devam edecektir. Bunu söyledim. Biz buraları kusura bakmasınlar, Gezi Parkı adı üzerinde Gezi Parkı'dır. İşgal alanı değildir. Taksim Gezi Parkı'ndaki gösteriler Türkiye genelinde arkasında ölüm bırakan şiddet eylemlerinin meşru görünümlü kılıfından, ambalajından başka hiçbir şey değildir. Taksim Gezi Parkı'ndaki gösteriler asıl amacı, asıl hedefi, asıl çıkarılmak istenen kaosu örtmek için son derece sistemli şekilde kullanılan eylemlerdir. Şu anda dahi Taksim Gezi Parkı'nda ağaçlar için, çevre için eylem yaptığını düşünen vatandaşlarıma buradan özellikle seslenmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, Taksim Gezi Parkı kılıfıyla Türkiye'de büyük bir oyun oynanmak isteniyor. Taksim Gezi Parkı bahanesiyle Türkiye ekonomisi üzerinde ağır tahribat yapılmak isteniyor. Ambalajın üzerine ağaç koyarak, çevre hassasiyeti koyarak birileri büyüyen, güçlenen Türkiye'yi yavaşlatmak istiyor. Taksim eylemcilerinin nerede, nasıl kullanıldıklarını görmelerini, nasıl bir kirli hedefin istismar konusu haline getirildiklerini idrak etmelerini özellikle rica ediyorum. Bu ülkenin başbakanı olarak sesleniyorum. Bu eylemler çok açık bazı sermaye grupları, faiz lobileri, bazı medya grupları tarafından çok açık şekilde bunlar kullanılmıştır. Taksim'de şu anda eylem yapanlar Türkiye ekonomisine, Türkiye'nin turizmine, Türkiye'nin yatırım ortamına kastedenler tarafından açık şekilde kullanılıyorlar. Ağaç için eylem yaptığını zannedenler eğer samimiyseler Gerçekten dürüst davranıyorlarsa bu ağaçlar ne yakıldı ne yıkıldı. Bunlar bir başka yere dikildi. Bir başka yerde de buna benzer şeyler muhakkak olacaktır. Biz İstanbul'a yüz seksen kilometreden suyu getirdiğimiz zaman belediye başkanlığım döneminde biz tüneller açtık. O tünellerden suyu getirirken bazı yerlerde de ağaçları söktük. O zaman da bazıları yazdılar, çizdiler. Ama biz o zaman diyelim ki yetmiş bin ağaç söktüysek, aklımda çok iyi duruyor, yedi yüz seksen bin fidan ve ağaç diktik onların yerine. Ama İstanbul'u da susuzluktan kurtardık. E şimdi bunu görmeyecek misin? İstanbul susuz. Affedersiniz, affedersiniz banyolarda küvetler dolduruluyor. Bu şekilde su kullanılıyor. Yeni bir sektör oluşmuştu. Herkes gidip suculardan su alıyor. Bidonla sular evlere taşınıyor. O bidonla taşınan sularla banyosunu yapıyor. Böyle bir dönem. Ve bu susuz İstanbul'u iki bin kırk yılına kadar susuzluktan kurtaracak adımı attık. Ama yüz seksen kilometreden dağları delerek İstanbul'a su getirdik. E şimdi Allah aşkına soruyorum. Bunlar mı çevreci, Tayyip Erdoğan ve ekibi mi çevreci? Değerli kardeşlerim, tabii bununla kalmadık. Yine aynı dönemde İstanbul'umuz ağaç fukarasıydı. Yeşil fukarasıydı. Dört buçuk yıl içerisinde sadece fidan değil, İtalya'dan, Almanya'dan on yaş grubu üzeri ağaçlar ithal etmek suretiyle İstanbul'da T E M otoyolunun, bunun yanında E beşin gerek orta refüjlerini, gerek yan şevlerini biz ağaçlandırdık.
Ve bütün bunların dışında Veysel Bey'in ifade ettiği gibi şu anda o sahillerde dikili ağaçlar ve her bir ağacın dibinde şu anda bir aile piknik yapıyor. Kazlıçeşme'ye gidin, orada bizi görürsünüz. Zeytinburnu'nda bizleri görürsünüz. Bütün o akasyalar şu anda hamdolsun gövde verdiler. Hep o dönemin ağaçlarıdır. Kim çevreci? Bunlar mı? Biz mi? Biz dikiyoruz, yapıyoruz, inşa ediyoruz. Bunlar yakıyor, yıkıyor. Aradaki fark bu. Oradaki tüm eylemcilerin, tüm göstericilerin büyük fotoğrafı görmelerini, oynanan oyunu anlamalarını ve samimi olanları özellikle oradan çekilmeye davet ediyorum ve kendilerinden de bunu bir başbakanları olarak bekliyorum. Bakın sevgili gençler, sizlere hitap ediyorum. Özellikle tüm ülkemdekilere, hem Taksim'de hem diğer illerde. Özgürlük ve yaşam tarzlarına müdahale gösterilerin ve göstericilerin arkasına sığındığı gerekçeler oldu bu ülkede. Bakın burası çok önemli. Çünkü bunların özgürlük diye bir derdi yok. Bunlar özgürlük derken başkalarının özgürlük alanına tecavüz etmişlerdir. Niye? İşte bakın şu anda Taksim'de oteller yüzde seksen boşalmıştır. Bu şimdi birilerinin özgürlük alanına tecavüz değil mi? İstiklal Caddesi'ndeki esnaf ciroları itibariyle adeta çökmüştür. Biraz satanlar hariç. Bu hale gelmiştir. Tabii buradan yaşı yirmi yirmi beş olan AK Parti öncesi Türkiye'yi tecrübe etmemiş olan gençlerimize de bazı hususları özellikle vurgulamak istiyorum. Ben sizi Allah için seviyorum. Ama şu anda sizler yirmi yaşındasınız. yirmi yaşındasınız. Bakınız, İstanbul'a ben belediye başkanı olduğum zaman doksan dört, bugün demek ki o günden bugüne on dokuz yaş. AK Parti iktidarı olarak yirmi yaşındaki genci alırsak demek on yaşındaydılar. Ama Tayyip Erdoğan